Suratını görmeyeyim. Derim ki bir köy düğününden bir kare. Nedir bu kurdele ya? 62 yaşında. Elbisenin aslında rengi de güzel ama arka planda kaybolmuş. Görünmüyor kadın. İşte benim favorim. Ben önemli bir yere gidiyorum, ne giymeliyim? Ah tamam, bunu giyeyim elbisesi. Ya bu elbisesi nedir? Kuzeninin düğününe mi gidiyorsun be kadın? Bu ben ödül alıyorum kıyafeti değil. Miley Cyrus. Ya. Lisa'nın ben elbisesini beğendim. Bu elbise sanırım en beğenmediğim elbiselerden biri. Kadının yüzü görünmüyor ya. Şöyle şöyle çıksın da kadının yüzü görünsün. Bu gerçekten hayatımda gördüğüm en çirkin elbise. 5 tane bacağı falan varmış gibi duruyor. Dikişlerim kötü gibi duruyor. Ben dikmişim gibi duruyor. Kendimi de zorbaladım. Her neyse, şimdi gelelim benim kıyafetime. Selam. Bayağıdır uzun video çekmiyordum yine YouTube'a. En son Pantene videosunu çekmişim. Aylar oldu üstünden. Aylar geçti. YouTube'a gerçekten böyle uzun uzun şeyler çekeyim, geri döneyim, düzenli olayım istiyorum ama zor be. Ya bilmiyorum. Belki güzel bir kamera alırsam. Şu an kameram da güzel. Kesinlikle yanlış anlama canım kameram. Sakın bozulayım falan deme. Ama böyle elime falan alıp taşıyabileceğim bir kameram olursa daha hafif. Vloglar falan çekmek isterim. Ona ilerleyen zamanlarda bakacağız. Bu şu anın konusu değil. Benim de zihnen ve kıyafeten aralarında bulunduğum Oscar ödül töreninde kimler neler giymiş bakacağız. Bu arada kendi kıyafetimi de eleştireceğim. Çünkü eleştirilecek şeyler var. Kendim yapmış olmama rağmen diyorum ki eleştirilecek şeyler var ama o videonun sonunda. Şimdi bakalım ünlüler neler giymiş. Hemen açalım. Bugün bayağıdır video çekmiyorum diye bir süsleneyim dedim. Akşamdan saçlarımı falan yaptım ama çok çirkin oldu. Hep böyle olur ya zaten, özendiğin zaman daha kötü olur. Onu yaşadım yine. Hazırsak başlıyoruz. Elle Fanning. Ne gibi biliyor musunuz? Suratını görmeyeyim. Şu siyah kurdele kırmızı olsun. Derim ki bir köy düğününden bir kare. Üşenmezsem yapacağım arkaya bir köy düğünü havası. Kemeri kırmızı yapacağım ve göreceksiniz bu bir köy düğünü gelinliği. Bu arada ben önden baktım tabii ki kim neler giymiş diye şöyle. Gelinliğe benzer kıyafetler giyen çok fazla kişi var. Selena Gomez. Selena Gomez şık duruyor, yalan yok. İddialı bir şeyler de giymek istememiş sanırım. Yakışmış, güzel olmuş, beğendim ama sade yani. Daha böyle gösterişli şeyler beklerdim. Kötü bir şey söyleyemem ama iyi bir şey de pek söyleyemiyorum. Şık. Bu kumaş bende olacaktı, neler yapardım ama yani. Selena Gomez'in elbisesi ama birazcık Oscar'ın renkleriyle falan da uyum sağlamış. Onu beğendim. Ben de mesela Oscar'a katılmayacağımı bilmiş olmama rağmen kırmızı halıda nasıl dururdum diye düşünüp kumaşları birazcık ona göre seçmeye çalışmıştım. Bence bu önemli bir detay. Arka planın renkleri, halının renkleriyle uyumlu bir elbise giymesi gerekiyormuş gibi geliyor bana. Yine bir gelinlik tarzı bir elbise daha. Bu köy düğünü elbisesi gibi değil ama yine bir kurdele detayı. Nedir bu kurdele ya? Demi Moore. Google'dan şimdi baktım, 62 yaşındaymış. 62 yaşında. Yani 62 yaşında birine göre <laughs> kaç defa 62 diyeceğim daha bilmiyorum. 62 yaşında birine göre çok güzel görünüyor. Bunu genç biri giyseydi belki böyle yakışmazdı ama kendisine yakışmış bayağı. Saçlarıyla, o küpeleriyle falan çok hoş duruyor bence, beğendim. Ariana Grande. Ariana Grande'nin boyu çok mu kısa? Ona bir bakmak istiyorum. 1.54'müş, evet kısaymış. Çünkü çok kısa duruyor diyecektim.
Kısaymış, yapacak bir şey yok. Üzerindeki o böyle açılan sert tok duran detayı çok beğendim. Aşağısından tül inmesi detayını da beğendim ama acaba dedim ki tüller böyle dümdüz iniyor ya. O birazcık daha açılarak mı inseymiş? O zaman daha mı güzel bir görüntü ortaya çıkarmış diye bir düşündüm. Daha böyle kabarık bir etek detayı gibi olurmuş. Böyle dümdüz inince birazcık daha boyunu kısa göstermiş gibi geldi bana, bilmiyorum. Beğendim. Beğendiğim isimlerden biri. Fernanda Torres. Bu kadının enerjisi çok güzeldi. Storylerden bakarken böyle eteklerini sallayıp duruyordu. Normalde beğeneceğim bir elbise olmazdı tabii ki. Ama kadına yakışmış, enerjisine uymuş. O yüzden bu görüntüyü de beğendim. Bu sarı tonunu çok seviyorum. Keşke bana yakışsa ama sarı bana maalesef hiç yakışmayan bir renk. Bu hanımefendiye yakışmış sarı ama elbisenin modelini beğenemedim. Ya renk güzel ama maalesef tasarım konusunda beğenemedim. Bu elbisenin rengi gerçekten çok beğendim. Yani kırmızı halıya ne kadar yakışmış, ne kadar ben buradayım diyor. Böyle bir de uzun kuyruklu falan bir elbise. Tabii ki modelinde hiçbir şey yok. Yorganın üzerine sarıp gelmiş gibi. Ama yine de ben renginden dolayı ve kumaşın parlak oluşundan dolayı falan bayağı beğendim. Bu arada sürekli telefona bakarak konuşuyorum. Birazcık daha kameraya bakarak konuşacağım. Kusura bakmayın. Bayağıdır video çekmeyince unutmuşum detayları. Bu elbise gerçekten güzel olabilirmiş. Şuradaki boyutlu bir fiyonk detayı gibi bir şeyin oluşu hoş. Zaten ben böyle Oscar gibi ödül törenlerinde büyükçe bir şeyler giyilmesini seviyorum. Böyle kalkık bir şeyler olması, böyle detaylar. Zaten kendi elbisemi de öyle yapmıştım. Şurada havada böyle bir tül detayı vardı. Elbisenin aslında rengi de güzel ama arka planda kaybolmuş. Size dediğim gibi yani oranın arka planını da düşünmek lazım. Kırmızı halıyı da düşünmek lazım. Görünmüyor kadın. Zaten teni de çok beyaz. O yüzden birazcık soluk kalmış. Başka bir renkte olsaymış bu elbise çok daha güzel olabilirmiş. Güzel olma potansiyeli varmış ama olamamış. İşte benim favorim. Çok beğendim. Çok yakışmış. Çok büyük bir elbise ve inanılmaz güzel taşımış. Arka plana her şeye çok yakışmış. Mükemmel yani bence. Şu arkadaki detayı, kollarındaki detayı, tırnaklarıyla uyumu, makyajıyla, şuradaki piercingiyle uyumu, her şeyiyle çok güzel. Eteklerinin kabarık oluşu falan doldurmuş yani orayı ve çok çok mükemmel duruyor. Bayıldım. Rengini siyah sanmıştım ama koyu yeşilmiş. Çok iyi. İlk defa bir erkeği eleştireceğim. Sarı bir takım giyme fikri benim hoşuma gitti. Yine sevdiğim bir sarı dediğim gibi. Sadece kot pantolonun kumaşında bir şey giymiş. O da kumaş pantolon gibi olsaymış daha hoş olabilirmiş bence. Ve duruşu... Ya bu elbise ne elbisesi biliyor musunuz? Ben önemli bir yere gidiyorum, ne giymeliyim? Eh tamam, bunu giyeyim elbisesi. Çok klasik. Güzel mi güzel, saçıyla başıyla güzel olmuş mu? Şık duruyor mu? Kırmızı halıya yakışmış mı? Yakışmış. Ama ben de düşünsem Oscar'a gidiyorum ya ne giyeyim? İlk aklıma gelen seçenek bu olurdu gibi geliyor. Kırmızı, işte degaje yaka, bir elbise, döküm döküm bir elbise. Emma Stone. Ya bu elbisesi nedir? Kuzeninin düğününe mi gidiyorsun be kadın? Hep düğünden gittik ama gerçekten çok sade. Fiziği çok dümdüz görünmüş. Elbisenin kumaşı da güzelmiş. Bak bundan çok güzel elbise çıkarmış. Niye böyle yaptınız? Boyu da cücük gibi çıkmış. 1.68'miş. Benle aynı boyda. Benden kısa duruyor. Çekim açısından falan da kaynaklanıyor olabilir ama Yok ya, elbisede iş yok. Bu elbise de benim hoşuma gitti. Full böyle ayna gibi, cam gibi parçalardan oluşan bir elbise. Çok ağırdır bu elbise kesin. Normalde mesela fiziği kötü gösterme ihtimali olan bir şey. Yani çünkü kalın detaylar var üzerinde ve parlak. Ama yine de fiziği güzel duruyor kadının. Kırmızı halıya da yakışmış bence. Sade bir model tercih edilmiş. Çünkü üzerindeki şey zaten olaysı. Saçıyla falan da çok güzel olmuş, yapıştırmalı saç. Beğendim bunu da. Güzel bir görüntü. Miley Cyrus. Ya çok güzel olmuş. Bu elbiseyi başkası giyse beğenmeyebilirdim. Ama onun o imajına çok yakışmış bence. Kaşlarının işte açık olması, saçları, başları, eldivenleri falan harika duruyor bence. Yani burada aslında elbiseden çok bütün olarak görünüm çok güzel duruyor. Mikey Madison. Altındaki kumaş böyle çok şey duruyor. Buruşuk buruşuk duruyor. Sanki dikişleri ütülenmemiş gibi duruyor. Kötü, kalitesiz bir kumaş gibi duruyor. Kalın, tok bir kumaş, yorganımsı duruyor. O elbiseye o kolyeyi yakıştıramadım mesela. V yakalı falan bir şey olsaydı daha böyle sarkan bir kolye olabilirdi ama yani bu yakaya bu kolye bence olmamış. Bir de yani zibil tane ödül aldı. Bu ben ödül alıyorum kıyafeti değil. Scarlett. Scarlett'in kıyafeti lacivert ve kadife gibi görünüyor. 40 yaşındaymış. Biraz büyük gösteriyor diyecektim. Zaten biraz büyükmüş artık. Ama yine de ne bileyim daha böyle seksi bir kadın bu. Birazcık fazla yaşlı kalmış elbisesi. Bunu mesela 60 yaşında giyebilirdi bu elbiseyi ama 40 yaşının elbisesi değil bence bu. Demet Evgar da böyle bir elbise giymişti değil mi? Pantene Altın Kelebek'te sanki. Lacivert ve kadifeydi diye hatırlıyorum. Bu kadının kıyafetini ben çok beğendim aslında. Fiziğine falan çok güzel yakışmış, dantel detaylar falan ama surat ifadesi yani ne bu tiksinçlik, ne oldu yani, ne yaşandı arka planda. Yani işte enerji çok önemli ya, kıyafeti taşırkenki enerji. Seksi göründüğünü mü düşünüyor? Gerçekten suratı birazcık gülümser olsaymış 9-10 puan verirdim. Ama şu surat ifadesinden dolayı 5-6'ya düştü yani, o kadar fark ediyor bence. Evet ya, muhteşem bir elbise, bir daha gördüm de şunu. <laughs> Çok iyi ya. Hani Oscar'a katılsaydım ne giyerdim elbisesi diktim ya. Yani ben o kadar kabarık ve büyük şeyler dikemem. Ama diksem gerçekten böyle şeyler diker, böyle şeylerle giderdim. Hani benim Oscar'a gitseydim ne giyerdim kıyafeti birazcık daha şey. Yani misafir olarak gitseydim ne giyerdim. Yoksa ödül alacağım. Bir şeyler. Oo neler giyerdim bir de imkanım olsa. Elbisenin önden görünüşü pek güzel değil. Ama arkadan görünüşü güzel. Zaten pozlarını da hep arkasını dönerek vermiş. Arkasının daha iddialı olduğunu biliyor. Zaten aksesuarını da ona göre ayarlamışlar. Saçıyla, başıyla, makyajıyla ben yine çok beğendim. Sade olmuş ama gerçekten taşımış ve hoş olmuş. Harika. Şu an Emma Stone'un farklı bir açıdan gördüm elbisesini. Bu açıdan daha hoş duruyor. Aa, o ne diyordan çözüyorum şu an. Genel olarak beğenmişler. Ben niye beğenmedim? Çok sade geldi. Tamam, sade bir tarzı var ama en azından bir kuyruk şu elbise. En azından bir kuyruk. Dekoltenin çok azıcık daha açık oluşu falan. Bu elbisenin altı da tam olarak yorgan gibi duruyor. Buruşuk duruyor. Ütülenmemiş gibi duruyor. Adi duruyor.
Üstü güzel mesela. Ama üstünde şu göğüs kenarındaki yerler birazcık pot kalmış gibi duruyor sanki. Tam oturmamış gibi duruyor. Farklı bir kumaş kullanılmış olsaydı alt kısmında çok güzel bir elbise olabilirmiş bence. Bu elbise sanırım en beğenmediğim elbiselerden biri. Kadının yüzü görünmüyor ya. Kadının yüzüne gölge düşüyor. Yani onun fotoğrafını çekebilmek için doğru açıyı yakalamaları lazım, yoksa kadının yüzü görünmez. Ya illa buradan bir şeyler çıkartacaksan neden böyle böyle çıkıyor? Şöyle şöyle çıksın da kadının yüzü görünsün. Doja Cat. Bu elbiseyi başkası giyse beğenmezdim ama o saçı ve elbisenin uyumu ve ten renginin uyumu çok güzel olmuş bence. Genelde beğenmedim demişler o ne diyor da. Ama bence saçının o geçişiyle falan çok güzel olmuş. Tam leopar havası veriyor zaten kendi de. Leopar deseni yakışmış bence. Fiziğini de güzel göstermiş. Beğendim. Lisa. Lisa'nın ben elbisesini beğendim. Farklı bir şey denemiş ve çok da yakışmış bence. Hani herkes elbise giyecek diye bir şey yok. O böyle takım elbise gibi bir şey giymiş. Mesela bunu ben ödül törenlerine nadiren katılan biri olarak yapmazdım. Ama sürekli ödül törenlerine katılıyorsam ve sürekli elbise giymekten sıkıldıysam böyle değişik şeyler mutlaka denerdim. O ceket detayının yere kadar inmesi ve bir elbise gibi görünmesi falan çok hoş. Ana de Armas. Bu elbiseyi başkası giyse yine aynı şeyi söylüyorum, beğenmeyebilirdim. Ama bu kadına çok yakışmış. Fiziğine çok yakışmış. Mesela bunu daha kalın belli biri giyse derdim herhalde oğlunun sünnetine giyiyor bu elbiseyi. Ama bu kadına yakışmış. Ama kadın güzel şimdi. Kadın gerçekten güzel. Başka şeyler giyse çok daha fazla beğeneceğime eminim. Elbise çok güzel bir elbise sayılmaz. Bu elbise yani gerçekten tasarımcısı bu kadını hiç sevmiyor herhalde. Aslında da itiraf etmek gerekirse ben bu elbiseyi storylerde gördüğümde bu duyguları yaşadım. Ama şu an O Ne Diyor'un paylaştığı bu fotoğrafı görünce bir beğendim ya. Garip hisler yaşattı bana bu elbise. Yani fiziğini bu kadar gizleyen bir elbise nasıl gözüme güzel görünebilir bilemiyorum. Kadın da kendi içinde iyi hissetmiş. Pozları falan çok şirin. Şu an başka bir açıdan çekilmiş bir tane daha fotoğrafına bakıyorum. O da bir güzel gibi. Storylerde çok kötüydü gerçekten. Ama şu an hoşuma gitti gibi ya birazcık. Bu gerçekten hayatımda gördüğüm en çirkin elbise. Üst kısmı ya bak güzelmiş. Üst kısmı güzelmiş. Ama etekleri yani bu nedir ya? Bu nasıl bir yaratık gibi duruyor kadının fiziği. Sanki 5 tane bacağı falan varmış gibi duruyor. Aslında bak yarısına bakınca ne kadar hoş. Şöyle bakınca hoş. Niye böyle bir şey yaptınız bu kadına? Bu kadın bunu giymeyi nasıl kabul etti? Evet, bu elbiseye gelirsek. Bu elbise gerçekten çok güzel olmak üzereymiş. Çok güzel olabilirmiş. Yani bunu bir kağıtta bir çizimini görsem güzel bir elbise gerçekten kadına da yakışır diye düşünürdüm ama kumaş seçimi çok yanlış bence. Kırış kırış duruyor. Eteklerini de düzeltmemişler. Onlar da bir içe içe kıvrılmış fotoğrafta. O tüy detayı falan çok hoş. Elbisenin rengi çok hoş. Kadının fiziği zaten çok güzel. Güzel düşünülmüş balık modeli falan. Kumaşı çok basit duruyor. Dikişleri kötü gibi duruyor. Ben dikmişim gibi duruyor. Kendimde zorbalanıp. Bir şeyler olmamış yani. Çok kırış. Çok sinirlendim şu an. Evet, bu kadardı. Herkesi yorumladım. Erkekler hariç. Onlar zaten aynı giyiniyorlar genelde.
Değişik şeyler yapmaya çalıştıklarında da işte sadece değişik oluyor. Güzel ya da çirkin değil. Her neyse, şimdi gelelim benim kıyafetime. Hemen açıyorum. Benim kıyafetimin renk tonlarının bana yakıştığını ve kırmızı halıya da yakışacağını düşünüyorum öncelikle. Sadece pembe olan ana kumaşın daha parlak bir kumaş olmasını tercih ederdim. Daha güzel, kaliteli bir kumaş olmasını tercih ederdim. Benimki de tabii ki hoştu. Krep bir kumaş kullandım. Ama daha güzel olabilirdi. Ama bu benim suçum mudur? Hayır. Bulamadım. O yüzden gayet okey. Üzerimdeki o şey, soğan kabuğu. <laughs> Öyle demişler. Soğan kabuğuna benzetilmiş. Benziyor, evet, tamam, olabilir. O tülün yine imkanım olsaydı bu şekilde havada kalmak yerine daha böyle vücudumu sararak bir yerde bitmesini tercih ederdim. Ama kumaşım o kadar vardı. Yine benim suçum değil. Bu bombe olayının çok daha fazla olmasını isterdim. Daha böyle omzumdan dışarı çıkmasını isterdim. İlla ki burasını böyle yelpaze gibi yapacaksam, siz de demiştiniz bunu. Buraya böyle bir taş tuş bir şey eklemek isterdim. Bunu yapabilirdim. Bak, bu imkanım kısıtlı değildi bu konuda ama aklıma gelmedi. Siz söyleyince mantıklı geldi. Etek uçlarımı dikmedim. Onu ufak katlayıp bir diksem iyi olurdu ama üşendim ona. Nasıl olsa giymeyeceğim bir elbise. Giyeceksem de ta kim bilir ne zaman giyeceğim, o zaman bir hallederiz onu. Saçımı çok beğendim. Makyajımı çok beğendim. Bir asil duruyorum açıkçası. Hoş duruyorum. Pozum, fiziğim falan güzel durmuş. Eleştirilerim bu kadardı yani. Sadece benim kumaş sıkıntım vardı bence. Kumaşım çözülseydi ben daha iyisini yapardım. Bir de tabii bir düzgün bir benim fiziğimde bir mankenim olsaydı daha kolay olurdu işler. Çünkü o kumaş böyle gerçekten kontrol edilemeyen bir kumaştı. İğnelesen iğnelenmiyor, tutmaya çalışsan tutamıyor, atıyor kendini, böyle saçma bir kumaştı. Ama yanarlı dönerli oluşu, bir döndüğün zaman gül kurusu gibi görünmesi, bir döndüğünde yeşil gibi görünmesi falan bence çok hoş. Oscar'a da yakışan bir kumaş olurdu. Kendime puanım 8. Evet, bu şekildeydi. Bayağıdır da böyle ünlülerin giydiklerini eleştirdiğim bir video yapmıyordum. Güzel oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarıma acaba katılıyor musunuz? Merak ediyorum. Yorumlara siz de fikrinizi belirtirsiniz. Uçak düşüyor şu an galiba. Karşınıza daha güzel bir tiple gelmeyi isterdim ama saçlarım bugün bir tuhaf oldu dediğim gibi. Yani bu tiple ünlüleri eleştirmem de. Yo, güzelim gayet. Niye öyle dedim? Diğer videolarda görüşürüz o zaman. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsınız zaten siz. Değil mi? Hadi görüşürüz.